Sırat ı müstakim nedir diyor. Ben bu kağıdı elime almadan kısmen arz etmeye çalıştım. Sırat ı müstakim lügat manasıyla dosdoğru bir yol, işlenmiş bir yol, işlek bir yol. Hazreti Adem başta bayrağı çekmiş yürümüş. Arkasından onun Necip ahfadı yürümüş. Hazreti Nuh aynı yoldan yürümüş. Yol o kadar aşınmış ki, o yol varken artık başka bir yol aramak, başka yollara düşmek adeta mümkün değil. Onun için çok geniş bir yol, herkesin uğradığı, geçtiği bir yol manasına şehrah diyoruz. Bütün yolların sultanı Sırat ı Müstakim. Bütün enbiya o yoldan gitmiş, bütün sıddıkın o yoldan gitmiş, bütün asfiya o yoldan gitmiş, bütün evliya o yoldan gitmiş. Başka bir ayette Sırat-ı Müstakim'i anlatırken, اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ deniyor. Allah'ın üzerine inam ettiği kimseler. Sırat-ı Müstakim'i Fatiha'da da anlatırken sıratallezîne en'amte aleyhim. Sen inam ettiğin kimselerin yolu deniyor. Yani nebiler, sıddıklar, şehitler, salihlerin yolu demek oluyor. Nereden bakarsanız bakınız o yolu görürsünüz. Çünkü o kadar uzun boylu, o kadar kâmeti bağla kimseler yürümüşler ki o yolu araştırmaya, artık yeniden soruşturmaya lüzum yoktur. Çok yakın zamana, size yakın bir zamana baksanız, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın salına salına o yoldan gittiğini göreceksiniz. Lügat manasıyla budur sırat-ı müstakim. Şer'i şerifteki ifadesiyle bir fıkıh, bir kelam, bir ahlakiyat açısından ele aldığımız zaman arz ettiğim gibi sırat-ı müstakim ifrat ve tefritin ortasıdır. Mesela ruhçulukta Hristiyanlık gibi ne tamamen spiritüalist ne de Yahudiler gibi tamamen maddeci. Belki maddeye kâmeti kıymetine göre ehemmiyet verme, ruha da kâmeti kıymetine göre ehemmiyet verme. Hristiyanlığın özünden bu hususu alma, Yahudiliğin özünden de o hususu alma. وَابْتَغِي ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Allah'ın sana lütfettiği şeylerden ahiret yurdunu imar edecek şeyleri araştır. Ahiret yurdunu mamur hale getir. Ve dünyadan nasibini de unutma diyor. İşte bu muvazene sırat-ı müstakim. Diğer şeyleri de arz ettim. Akılda, gazapta, şehvette, mal siyasetinde ve devlet politikasında sırat-ı müstakim nedir onu da arz etmeye çalıştım.